Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Adana Demirspor, Hatayspor'a karşı. Abdülsamet Burak. Maestro. Kilama. Kamil Ahmet Çörekçi. İki tarafında temkinli ilerlediği bir mücadele oluyor. Strandberg. Ve müdahale geldi. Abubakar. Strandberg. İşte şut! Topu geri almak için acele etmeli. Arkası gelecek mi? Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Aliui. Adana Demirspor henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Bitirebilir. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa oynamayı seçtiler. Maestro. Güzel bir fiziksel mücadele. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Gravillon. Sıyrılabilecek mi? Önü açık. Fırsat yaratmayı Strandberg. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Jose Rodriguez. Aliui. Soldan güzel koştu. Yakalayabilecek mi? Masanga topu uzaklaştırıyor. Abdülkadir Parmak.
Hatayspor geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Cengiz Demir. Bir taç fırsatı. Abubakar ilerliyor. Bitirebilecek mi? Başarısız bir deneme.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Tam koşu yoluna attı. Büyük fırsat. Güzel oynadı. Ambetov. Karşı atak geliyor. Jose Rodriguez. Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10.
Masanga. Kamil Ahmet Çörekçi. Masanga. Kamil Ahmet Çörekçi. Aradan güzel bir pas geldi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Kamil Ahmet Çörekçi mücadeleden galip ayrılıyor. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Bunun sorumluluğunu alıp kendisini geliştirmesi lazım. Bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Etkileyici adımlar.
There will be 1 minute added time.
İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Abdülkadir Parmak ve topu kaptırdı. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. İlk 45 dakika tamamlandı.
İki tarafın da canla başla mücadele ettiği bir maç. Zaten istatistikler her şeyi anlatıyor. Tarafsız seyirciler için izlemesi çok keyifli bir maç olduğu kesin. Bakalım ikinci yarıda takımlar ne yapacak?
And please welcome our lads to the field.
Açıkçası her an her şeyin olabileceği bir karşılaşma izliyoruz.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. Yeniden bir aradayız. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Abu Bakar. Abdülkadir Parmak. Etrafında kimse yok. Kafaya çıktı. Aliui. Adana Demirspor karşı hücum fırsatı arıyor. Aliui. Direğin yukarısına.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Kamil Ahmet Çörekçi. İleriye doğru güzel bir ara pas. Strandberg. Strandberg. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Strandberg bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Hala maçın ilk golünü bekliyoruz. Kamil Ahmet Çörekçi. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Aloui. Adana Demirspor kontratak yapabilir. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
The attendance for this match was 29,514.
Sol kanada oynadı. İlerliyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Aloui. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
Substitution in progress.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. İşte şans. Tekrar denedi. Top ağlarda. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Kamil Ahmet Çörekçi. Yakalayabilecek mi?
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım. Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Evet, şut şansı. Çok azimli bir futbol oynuyor.
Substitution.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Substitution on the field. Number 22, number 99, number 55.
Tayfun Aydoğan kısa oynuyor.
Coming on the field, number 8, number 11, number 61.
Masanga topu uzaklaştırıyor.
Gücünü gösterdi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Büyük tehlike. Vites yükseltiyor. Abubakar güzel bir boşluk yakaladı. Çok güzel fırladı. Skor eşitlenecekti.
Substitutions taking place.
Omuzlarındaki yük ağırdı biliyorsun. Canı epey sıkılmış gibi.
Diğer kanada bakıyor. Görkem Sağlam, Abubakar,
Hatayspor için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Gravillon. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Strandberg. İleriyi gördü. Strandberg geçmeyi başardı. Büyük bir fırsat. Çok yükseklerden bir kafa. Ve top dışarıda.
Substitution.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Evet, beklenen hamleyi yapıyorlar. Tehlikeli isim sahada.
Görüyorsun ki birçok kalpte taht kurmuş ve emin ol boş yere değil.
Maçın sonuna yaklaşırken skor 1-0. Görkem Sağlam. Strandberg. Topa ilk kim yetişecek?
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Rakibini geçmeyi başardı. Adana Demirspor artık farkı korumaya çalışıyor. Görkem Sağlam.
4 added minutes has been indicated.
Strandberg. Cemali Sertel. Fırsat yaratmayı başardı. Bitirebilecek mi? Tayfun Aydoğan. Tayfun Aydoğan. Tayfun Aydoğan faulü almayı başarıyor.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve müdahale geldi. Ve top kontrolden çıkıyor. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Adana Demirspor kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Birbirine oldukça yakın iki takımın arasında kıyasıya bir mücadele izledik. İki takım için de zorlu bir sınavdı.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Hello everybody, and a quick announcement now.
Herkese iyi akşamlar.
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Benim teşekkür etmem lazım.
Thank you for your cooperation.